Nisan ayı otizm farkındalık ayıdır. Anlamsız çığlıklar atan, hareketli, konuşamayan, göz teması kuramayan, otizmli çocuğuyla sosyal ortamlarda gördüğünüz ailelere karşı anlayışlı olmayı bize hatırlatan ay Nisan ayı. Otizmli çocuğu olduğu için bir kez bile rahat nefes alamayan, dışarıda bir yemek yiyemeyen, düğüne derneğe gidemeyen, bana bir şey olursa evladım ne olur diye gece gözüne uyku girmeyen, acaba kardeşini, ablasını, abisini ihmal mi ediyorum diye vicdan azabından kıvranan, çocuğu için umut olur diye şarlatanlara, ki maalesef içlerinde hekimler de var, varını yoğunu kaptıran, kimseye misafirliğe gidemeyen, okulda istenmeyen aileleri anlamayı, normal gelişen çocuğumuzu bile bazen doğru davranması için ikna edemiyorken bu ailelere sanki ne işin var dışarıda bu çocukla der gibi yargılayıcı bakışlarla bakmak o annenin ya da babanın stresini daha çok arttırmaktan başka işe yaramıyor. Birçok anne baba bu bakışlar yüzünden kendini ve çocuğunu dış dünyadan soyutlamakta. Otizmli çocuklar ancak diğer insanlarla bir arada olursa iyileşir.